Selamlar arkadaşlar. Almanya Eğitim ve Kültür Kanalı olarak yeni bir video ile daha karşınızdayız. Arkadaşlar e, bugünkü videomuz e, profesyonel tır şoförlerinin Almanya'ya gelmesiyle ilgili. Bu konuda yeni ve güzel gelişmeler var sizler için hazırladığımız. E, bu konuyu bugün sizlerle teferruatıyla işleyeceğiz. Ancak videomuza geçmeden önce lütfen kontrol edin. Eğer kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı ve bu videoyu beğenmenizi rica ediyoruz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Geçen yıl çıkan yeni göç yasası netleşmeye başladı. Kasım'dan itibaren de arkadaşlar yürürlüğe girmeye başladı. E, kademeli olarak yürürlüğe giriyor. Kasım ayında, Mart ayında ve Haziran ayında komple olarak yürürlüğe girecek arkadaşlar. Bu konuda pek çok sektörde, pek çok alanda yenilikler, reform niteliğinde yenilikler var. Bunlardan bir tanesi de tır şoförleri, profesyonel tır şoförleri. Bundan önce Almanya e, çok ihtiyaç duyduğu tır şoförlerini Almanya'ya getirebilmek için arkadaşlar e, bazı fedakarlıklarda bulunmuştu. Ama yine de e, tır şoförlerinden istediği B bir Almanca şartı vardı. Bir de bizim kod doksan beş dediğimiz e, arkadaşlar e, Almanya Avrupa ehliyeti vardı. Bunun iki şartı sağlaması gerekiyordu. Fakat e, bir tır şoförünün, e, yoğun çalışan bir tır şoförünün B bir Almanca sahibi olması e, ve kod doksan beşi hemen alması kolay olmadığı için bu konuda beklentiler karşılanamadı. Bu konuda Almanya yeni reform niteliğinde bir karar aldı arkadaşlar. on sekiz Kasım iki bin yirmi üç itibariyle şöyle bir açıklama geldi. Daha doğrusu yabancılar şubelerine bir açıklama gitti. Orada şöyle deniyor arkadaşlar. Artık Almanya'ya gelmek isteyen tır şoförlerinin A bir bile değil, hiçbir dil bilmeksizin gelmelerinin yolu açıldı. Yani bir tır şoförü hiç Almanca bilmeden Almanya'ya gelebilecek arkadaşlar. Bu e, güzel bir gelişme. Bir ikinci e, ve önemli e, kriterde kod doksan beş, yani Avrupa ehliyeti idi. Bütün Avrupa standartlarında, Avrupa şehirlerinde, ülkelerinde e, tır kullanabilme ehliyeti arkadaşlar kod doksan beş. Artık bu da istenmeyecek. E, ve Türk ehliyeti ile Almanya'da arkadaşlar işe başlanılabilecek arkadaşlar. Peki süreç nasıl işleyecek? Süreç şöyle işleyecek.
Ee, Türkiye'de ikamet eden ve Almanya'ya gelmek isteyen tır şoförleri bir firma bulacaklar arkadaşlar. Bir firma bulacaklar. Bu firma bulmanın çok zor olmadığını söyleyebiliriz tır şoförleri için. Çünkü artık kriz seviyesinde Almanya'da tır şoförleri ağır vasıta ehliyeti e, sahibi kişileri bulmak, e, sektör tıkanmak üzere. Böyle olunca firmalar arkadaşlar çok yoğun bir şekilde zaten tır şoförleri arıyorlar. Fakat nasıl bulacağız? Bu konuyla ilgili iş yeri siteleri var. Bununla ilgili kanalımızda da bir video var. Almanya'da nasıl iş bulabilirim diye bir site var arkadaşlar. Bir video çektik. Buradaki siteleri sizin için ayrıca listeledik. Ayrıca bu videonun açıklama kısmında da bulabilirsiniz. Bu sitelere girdiğinizde arkadaşlar çok kolaylıkla iş ilanlarına ulaşabilirsiniz. Peki bir iş yeri bulduk, bir firma bulduk. İş bulduktan sonra sizin size iş verecek olan firma ön e, onay e, vize müracaatında bulunacak. seksen bir A ön onay vize müracaatında bulunacak arkadaşlar. Bu müracaat neticelendikten sonra siz bu seksen bir A ön onay vize müracaatıyla konsolosluklara müracaat ediyorsunuz. Alman konsolosluklarına. Ve arkadaşlar bu e, vize ile çok kolaylıkla e, Almanya'ya gelebilirsiniz. Almanya vizesi alabilirsiniz. Hmm, siz ve aileniz dahil olmak üzere ailecek buraya gelebilirsiniz. Peki buraya geldikten sonra ne olacak? Daha doğrusu vize aldıktan sonra ne olacak arkadaşlar? Sizin e, firmanız e, gerekli evraklarla beraber e, Agentur für Arbeit yani iş ve işçi bulma kurumuna arkadaşlar tekrar müracaatta bulunacak sizin adınıza. E, bu süreç yaklaşık iki ay kadar sürüyor arkadaşlar. Bir iki ay neticesinde bu Agentur für Arbeit'taki işlemleriniz neticelenecek arkadaşlar. Bu da bittikten sonra artık Almanya'da işe başlamanın bütün yolları açılmış durumda. Siz artık Almanya'ya gelebilirsiniz ve e, işe başlayabilirsiniz. Ancak arkadaşlar e, bilmemiz gereken bir şey var. Evet, Almanya'ya geldiniz, ailenizle geldiniz ve bir firmada e, ağır vasıta kullanmaya başladınız. Ancak bunun bir süresi var. Almanya diyor ki ben bu tır şoförlerine evet Türk ehliyetiyle ve Almanca dil şartı bilmeksizin burada çalışma izni verdim. Ancak bunun bir süresi var, on beş ay. Bu on beş ay içinde e, buraya gelen tır şoförü Türk ehliyetini Alman ehliyetiyle değiştirmek, yani kod doksan beşe almak mecburiyetinde. E, bu kod doksan beşi arkadaşlar e, firmanız da vasıtasıyla değiştirebilirsiniz. Tabii ki yeniden bir imtihana yazılı ve arkadaşlar e, uygulamalı imtihana girerek bu kod doksan beşi almak durumundasınız. Ve süreniz on beş ay. Peki on beş ay neticesinde arkadaşlar eğer bu kod doksan beşi alamadıysanız ne oluyor? Bir sefere mahsus olmak üzere size bir altı ay kadar daha arkadaşlar süre tanınıyor. Deniliyor ki evet bu on beş ay içinde alamadın ama sana bir altı ay kadar daha süre veriyorum. Bu altı ay neticesinde E, kod doksan beşi almak zorundasın. E, ve e, bu, bu kod doksan beşi aldıktan sonra artık önünüzde arkadaşlar e, hiçbir engel yok. Burada e, ömrünüzün sonuna kadar tır e, kullanabilirsiniz veya ağır vasıta kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir soru var. Peki e, <clears throat> Almanya'ya gelebilmek için Türkiye'de bir tecrübe sahibi olmamız gerekiyor mu? Tecrübemiz gerekiyor mu? Arkadaşlar e, böyle bir resmiyette böyle bir şart yok. Eğer firma e, tecrübeli bir eleman istiyorsa tecrübeli eleman alacaktır. Tecrübesiz birisini de ben çalıştırabilirim, yetiştiririm diyorsa onu da alabilecektir. Bundan dolayı e, elbette tecrübeli olan insanlar daha avantajlılar ama hiç tecrübesi olmayan veya az tecrübesi olan kişiler de e, bu e, vize müracaatında bulunabilirler arkadaşlar. Bir başka mesele, e, şöyle çok soru e, görüyoruz. Acaba e, ağır vasıta şoförleri aylık ne kadar maaş alır? Arkadaşlar Almanya'da bir standardı yok bunun. E, yani memuriyet gibi bir standardı yok. Çünkü e, işverenler serbest piyasada e, çalıştıkları için kendileri belirliyorlar veya karşılıklı anlaşmaya bağlı arkadaşlar. Ancak e, iki bin beş yüz eurodan daha aşağı olmadığını söyleyebilirim. E, bir tır şoförünün maaşının arkadaşlar. Bu e, firmaya, çalışmış olduğunuz şartlara, nasıl bir vasıta kullandığınıza, çok uzak veya yakın mesafe gidip gitmemenize bağlı olarak arkadaşlar e, artabilir. E, ama azalmaz. Minimum iki bin beş yüz euro diyebilirim. Bu üç bin, üç bin beş yüz ve veya belki de daha fazlaya çıkabilir arkadaşlar. Ayrıca bunun yanında eğer ailenizle gelirseniz e, küçük yaştaki, daha doğrusu on sekiz yaşın altındaki çocuklarınız için de çocuk parası e, alabileceğinizi ayrıca belirtmek isterim arkadaşlar. Peki Almanca bilmeden gerçekten Almanya'da tır sürülebilir mi? Evet ama çok zor arkadaşlar. Çünkü e, evet, e, genellikle tır şoförleri yalnız yolculuk ederler. Fakat firmaların onlara verme, verecekleri iş talimatları Almanca olacaktır. Sözleşmeler Almanca olacaktır arkadaşlar. Burada her şey yazılı. Eğer size bir yere gitmeniz gerekiyorsa onunla ilgili bütün teferruatlar size Almanca olarak söylenecektir. Ee, yolda e, trafik polisleriyle e, karşılaşabilirsiniz ki karşılaşacaksınız. Yani bu işin tabiatında var. Veya arkadaşlar e, insanlarla muhatap olma durumunuz olacaktır. Çünkü başınızdaki şef Alman olacaktır. Mesai arkadaşlarınız Alman olacaktır veya Almanca konuşacaklardır. Herkes Türk değil tabii ki, pek, pek çok milletten insanlar var. Bunlarla iletişim sağlayabilmek için arkadaşlar mutlaka Almanca bilmek gerekiyor. Evet, Almanca şartını Almanya kaldırdı. Almanca bilmeden de burada çalışabilirsiniz dendi. Ancak e, işin de bir realitesi var. Eğer Almanca biliyorsanız daha kolay iş bulabilir, daha iyi çalışabilirsiniz. Bundan dolayı henüz önünüzde zaman varken A bir A iki seviyesinde bile olsa arkadaşlar Almanca öğrenmenizi, Almanca'ya başlamanızı, basit seviyede bile olsa Almanca öğrenmenizi sizlere şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Özet olarak Almanya önce B bir Almanca şartı ve kod doksan beş istiyordu. Daha sonra bunu A bire indirdi. E, artık şu anda çok acil tır şoförüne ihtiyaç olduğu için dil şartını ortadan kaldırdı. Kod doksan beş şartını da ortadan kaldırdı. E, ama dedi ki kod doksan beşi buraya geldikten sonra on beş ay içinde bir altı ay uzatma daha yapabiliriz ama en fazla yirmi bir ay içinde almanız lazım. Ee, siz bir öncelikle iş yeri buluyorsunuz. Bu iş yeri sizin için seksen bir A ön onay vizesi alıyor. Siz bu vize ile arkadaşlar konsolosluğa müracaat ediyorsunuz. Yine firmanız Almanya'da İş ve İşçi Bulma Kurumu'na müracaat ediyor. Bir inceleme yapılıyor. Sizi çalıştırmak istediğine dair. Bu süreç iki ay sürüyor. Akabinde de siz ve aileniz buraya gelebiliyorsunuz. on beş ay çalışıp e, kod doksan beşi almanız gerekiyor arkadaşlar. Durum bu kadar basit. Ee, sizlere e, Almanya yolculuğunuzda arkadaşlar başarılar diliyoruz. Lütfen pes etmeyin ve e, Almanya'ya gelin. Sizin ve ailenizin hak ettiği standartlarda yaşamaya çalışın. Hepinize hayırlı, huzurlu, mutlu günler diliyoruz. Eğer beğendiyseniz bu videomuzun beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalınız.